Bu videoda blog sitemizin sağ tarafını kodlamaya başlayalım. Sağ tarafta şöyle iki tane yan yana gelecek olacak şekilde, gelecek şekilde e, kartlar tasarlayacağız ve o kartların içerisinde üstte resim, altta da kategori bilgisi, e, başlık bilgisi, kısa bir içerik yer alacak. Bu şekilde bir içerik oluşturacağız. Bunun için sağ tarafa bir tane div oluşturalım. Her bir elementimizi div içerisinde tutalım ve kart ismini verelim. Burada resim tutalım. Daha sonra kartın içerisinde altta bir tane div elementi oluşturalım. Buna içerik diyelim. İçerik bölümünde de burada kategori bilgisi yer alsın. Mesela C S S on beş Ekim diyelim. Kategori ve tarih yer alsın. Daha sonra H dört içerisinde başlık ekleyelim. Mesela şu ana kadar öğrendiklerimizden C S S'te border radius yazalım. Şöyle bir başlık atalım. Border radius. Daha sonra şurada da bir tane boş div oluşturuyorum. Boş div yapalım. Buraya da e, yazının kısa böyle bir e, görünümü olsun. Lorem ipsum. Şuradan kopyalayıp bunu da buraya yapıştırayım. Kısa bir içerik. Şimdi C T R L S ile kaydettim. Evet. Şu an şu şekilde bir görünüm var. Resim bölümüne de herhangi bir resim eklemediğimiz için resimde gözükmüyor. Ee, burada unsplash nokta com'dan e, alıp resim kullanacağım. İsterseniz bu siteyi e, ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz resimler var. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Ben de buradan birkaç tane resim seçtim. Onları kullanacağım. Öncelikle şunu kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. Kopyaladığım resim adresi. Şimdi C T R L S ile kaydettim. Sayfayı yenilersem bu şekilde görünüyor. Şimdi şu kart içeriğini tasarlayalım. Nokta kart dedim. Kart class'ını, e, C S S kodunu yazalım. Burada e, öncelikle float left diyelim. Bunu bir e, sol tarafa getirelim. Bunun genişlik değerini iki tane yan yana gelecek gelecek malum. O yüzden genişlik değerlerini width, bunun genişlik değerini elli yüzde yapayım.
Float left dedik. Background color'ını da white yapalım. Beyaz olsun. Ee, buna bir de border border eklemeyelim de belki ekleriz daha sonra. Border radius diyerek kenarlarında bir yuvarlama yapalım. yirmi piksel diyelim. Fazla gelirse azaltırız. Margin margin'e birazdan geliriz. Şimdi C T R L S ile kaydettim. Bir sayfa yeniliyorum. Şu şekilde bir görünüm elde ettik. Burada bir problem var. O da resim adresi çok büyük geldi. Ee, o zaman resmi de C S S'te kısıtlayalım. Diyelim ki kart nokta kartın içerisinde ki I M G elementi resim genişlik olarak yüzde yüz olsun. Genişliği yüzde yüz olsun, fazlası olmasın. Şöyle de sayfayı yenilersem böyle bir görünüm elde ettik. Burada şöyle bir problem var. Makale çok fazla e, sola yapışmış. O zaman bunu e, sağ taraf satır sağ değil, şu yukarıya doğru gideyim. Sağ taraf içerisinde bir padding kullanalım. Şuraya padding on piksel diyorum. Şöyle yenilersek padding on piksel değil de sıfıra on piksel diyelim. Üst ve altta boşluk olmasın. Evet, şu şekilde on piksellik boşluk oldu. Peki bir problemimiz daha var. O da şu. Normalde border radius uyguladık karta. Kartın sol e, sol alt ve sağ altında border radius uygulanmış ama üstte uygulanmamış gözüküyor. Çünkü e, resim üstte gel üstte görünüyor. Yani bizim resme de uygulamamız lazım. Şurada resme de geliyorum. Buna da border radius uyguluyorum. Ama bunun sadece sağ üst ve sol üstüne uygulayacağım. O yüzden yirmi piksel, yirmi piksel, sıfır sıfır diyeceğim. Yani sağ üst ve sol üstte yirmi piksellik bir padding uyguladık. Şu anda görünümü bu şekilde. Elementimizin e, kenarları yuvarlandı. E, yüzde ellilikte bir genişliği var. Peki şu kartı ben çoğaltırsam bir tane daha ekleyeyim. Bakalım nasıl gö- görünecek. Evet. Şimdi burada şöyle bir problemimiz varmış. Bu kartın içerisinde herhangi bir margin vesaire uygulanmadığı için bu elementler yan yanalar. Bunu şöyle çözebilir miyiz? Padding uygulasak. Mesela on piksellik bir padding uygulasak.
Olur mu? Olmaz. Çünkü eğer padding uygularsak elementlerin dışında bir boşluk oluşmaz. O boşluk içte oluşur. O yüzden bunu bu şekilde çözemeyiz. Peki nasıl yapabiliriz? Margin kullanabiliriz. Peki ben margin on piksel dersem hata alır mıyız? Bakalım. Bakın burada da hata aldık. Çünkü şimdi genişlik değeri yüzde elli. on pikselde buna verdim. E, ikinci gelen elementin de genişlik değeri yüzde elli. on pikselde o aldı. Totalde yüzde yüz artı kırk piksel oldu. Ama burası yüzde yüz genişliğinde kırk piksellik fazlalık var. O yüzden burada bu şekilde hata almış olduk. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Şöyle margin tire left diyelim. yüzde birlik boşluk olsun. Margin left'te. Margin tire right'ta da yüzde birlik boşluk olsun. Bu durumda yüzde ikilik bölümü kullandık. E geriye yüzde elliden iki çıkarırsak kaç kalır? yüzde kırk sekiz. Yani bu elementin sağında ve solunda oluşturduğumuz marginlerle beraber genişlik değerinin toplamı yüzde elli oldu. Şimdi sayfayı yenilersek artık arada boşluk var. yüzde kırk sekiz genişlik, sağda ve solda dış tarafta da yüzde birlik boşluk var. Bu şekilde bir görünüm elde etmiş olduk. Peki bir tane daha resim eklersek, şöyle alt tarafa gelecek şekilde sayfayı yenilersek bu sefer de şöyle bir problem var. Üstteki ve alttaki elementler de birbirine çok yakın. O zaman kart elementine şöyle bir şey diyelim. Margin tire bottom yirmi piksel. Alt bölümde kutunun, kartın alt bölümünde de yirmi piksellik boşluk uygula dedik. Bu şekilde daha düzenli olmuş oldu. Şimdi şunu çoğaltayım. Bu da dördüncü olsun. Şöyle de yeniliyorum sayfayı. Bu şekilde bir görünüm elde ettik. Burada renklerle biraz oynayabiliriz. Padding verebiliriz. Çünkü e, çok e, sınırdalar. Öncelikle şuradaki içerik klasına padding değeri vererek onu biraz kenara alalım. Şöyle gelelim. Nokta içerik diyorum. Padding on piksel. C T R L S ile kaydettim. Evet. İç tarafta şurada on piksellik bir boşluk uyguladık.
Burada e, şuradaki P elementine, yani kategori ve tarih bilgisine de soft renk uygulayalım. İçerik class'ının içerisindeki P elementini bul. Ona renk kodu olarak C dokuz, C sekiz, C D bunu kullan. Font size'ını da biraz küçültelim. on üç piksel yapalım. Evet, şu şekilde bir görünüm elde etmiş olduk orada da. Ee, burada başlık değil de şu bölümle de ilgili biraz oynama yapalım. Yani neresi orası? İçerik class'ının içerisindeki div elementi. İçerik class'ının içerisindeki div elementi. Yazalım. İçerik div. Burada diyelim ki bunun da font size'ını on üç piksel yapalım. Padding verelim. Üst ve altta on piksellik. Sağda ve solda boşluğa gerek yok. Bunun da renk kodunu az önceki e, üst bölüme uyguladığımız renk kodu yapalım. C dokuz, C sekiz, C D. C T R L S ile kaydettim. Şimdi sayfayı şöyle yenilersek bu şekilde bir görünüm elde etmiş olduk. Belki burası on dört piksel olabilir. Belki. Şurada D harfi bir tane fazla olmuş. O yüzden padding'i uygulamamış. Evet, bu şekilde ayarlamış olduk. Ee, şurada yine unsplash nokta com'dan aldığım resimlerden kullanalım. İkinci elemente gideyim. Resmini değiştireyim. Şöyle. Ee, üçüncü bölüme de şu resmi kopyalayayım. Dördüncü bölüme de şu resmi yapıştırıyorum. C T R L S ile kaydettim. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde bir görünüm elde etmiş olduk. Şöyle biraz da genişletelim. Ee, şu üstteki iki resmi de kopyalayayım. Alt tarafa ekleyeyim. altı tane yazı olsun. dört tane değil de.
Evet, şu şekilde bir görünüm elde ettik blog sitesinde. Bu bölümde bir de son olarak sayfalandırma yapalım. Yani genellikle blog sitelerinde alt tarafta bir, iki, üç, dört gibi sayfalandırma oluyor. Onu da ekleyelim. Şurada e, sağ taraf divinin içerisinde bir tane daha class oluşturuyorum. Buna da sayfalandırma diyelim. Burada span yazayım. bir yazayım. Şöyle çoğaltayım. bir, iki, üç, dört, bir de beş olsun. C T R L S ile kaydettim. Yeniliyorum. Yenilediğim zaman bu ifadeler neredeymiş bakalım. İfadeler, evet. Şimdi bunlar burada yazı, yazıldı ama bunları birazcık değiştirelim. Öncelikle buradaki sayfalandırma klasına sayfalandırma, bu arada şunu yanlış yazmışım. Sayfalandırma clear both diyelim. Öncelikle clear both. Üst tarafta çünkü float left var. Padding uygulayalım on piksel. Margin uygulayalım on piksel. Bir de buradaki ifadeleri ortalayalım. Text align center. Şimdi sayfayı yenilersek şu şekilde bir görünüm elde etmiş olduk. Sayfalar var. Bir de buradaki bir, iki, üç, dört, beş sayılarını böyle çok sade değil de biraz daha anlaşılır yapalım. Göze, göze batsın. Sayfalandırma span diyorum. Burada width otuz piksel, background color verelim. bir E kırk üç altmış iki, bir E diyelim, kare. Lacivert şeklinde bir renk, laciverte yakın. Böyle oldu. Ee, padding uygulayalım. on piksel. Margin tire right diyelim. Aralarında boşluk uygulayalım. on piksel kadar. Yazı rengini de white yapalım. Text center ile de e, yazıyı ortalayalım. C T R L S ile kaydettim. Evet, şu şekilde bir görünüm oldu. Sayfalandırma oldu. on piksel belki fazla olmuş olabilir. Bunu beş yapayım.
Evet, böyle bir görünüm elde etmiş olduk. Şu an sayfalandırma bölümümüz de hazır. Blog sitemizin e, ana içerik kısmındaki sağ bölümü de bu şekilde bitirmiş olduk.